Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Evet, atladık Livik map'inde yeni bir map'te bir yere. Chris Vector buldum, gayet iyi. Şimdi bakalım rakipleri öldürebilecek miyim? Lan bu bizim adammış. Aa, var şurada biri. Öldü. Tamamdır. Şurada biri var. Adam mı öldü? Adam görebilsem vuracağım. Adamları da... Nereden vuruyor? Şimdi beni mi öldüreceksin ha? Adama bak. Girerseler öldür. Pusup alacağım burada herkesi. Hadi bakalım. Evet. Umarım videomu beğenirsiniz. 2 kill'imiz var. 35 kişi kaldı. Çok yendi. Yeni map'teyiz. Livik.
Atladım bakalım. Aa şurada. Aldım oğlum seni. Bak şimdi bak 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 nasıl koşuyor nasıl. Hadi eyvallah. Görüşürüz. O üst seviye kas falan. Of of güzel yapmış. Silah kötüymüş sadece. Arada bir kişi daha vardı ha. Tünel doludur. Tünel varmış. <coughs> Kusura bakmayın. Şöyle hemen. Evet var. Bizim değil galiba. Az var. Gerek yok. Ne de merak ettim. Hemen ona bakalım. Aa, başlangıç alanındaki tünel. Çok güzel. Bayağı iyi tünel. 90 hiç gerek yok. Bu ne? Var. Bir yerini alacağım ya. 556'lar da vardı. Aa, alanda değilmişim. Oo koş. Böyle hata olabilir mi ya? 2 dakikada gidebilir miyiz? Bakalım buna binebiliyordur inşallah ya. Her yerden ateş ediyor. Burada da bir ateş şeyi var. Gördüğümü indiririm ama.
Arkada arkada. Kafayı yedin oğlum sen. Görüşürüz aslan parçası. 5 kilo 16 kişi, bakalım Living map'ini alabilecek miyiz? Gizli tüneli de keşfettik. Güzel başlık koyarım öyle. Güzel geçiyordur umarım. Bakalım zamanda yetişebilecek miyiz? Map biraz küçük sanki. O ses drop attı, güzel. Ama bombalar düşüyor. Takımdan biri düştü. Yazık oldu. Map bayağı küçük herhalde. Bir video daha atacağım. Onunla da Mistain'i atlayıp hayatta kalmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Umarım o da güzel bir video olur. Beğenirsiniz. Hadi bakalım. Ama görüşürüz. Kendi kafasına göre geziniyordu. Büyük ihtimalle bot. Ya biraz ranka da oynayabilirim bu oyunda. Belli olmaz ama sensitivity'mi çok iyi ayarlayamadım. Çok iyi oynayamıyorum o yüzden. İsterseniz troll videoları da atabilirim. Bakalım buradaki kişi neler şey yapmış. Oo. 4x var. Ne yapmış bu ya? Dünyayı almış adam. Hadi bakalım. Safe Arena'dayız. Beats'e doğru gidiyoruz. Şimdi herkesi avlayacağım abi. Kill sayısını bir ona yükseltmemiz var. Sesi geldi. Buraya bir gidelim. Ne yapıyorlarmış orada bir seyredelim. Araba gel.
Abi rushlayacağım. Bak kafayı çıkarıyor. Ah be! Abi çok kötü oynadım ya. Arkadaşlar video bu kadardı. 5. olduk. Yine iyi. Yine güzel. Suat girdim, sonra bir kişi kaldık. İyi kurtulduk. Gayet güzel video. Birinci olmak da güzel olurdu. Kötü öldük. 6 killimiz var. Bazıları bottu, kabul ediyorum. Yeni haritada güzel bir şey keşfettik, tüneli. Video bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.